Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süreden sonra bir korku videosuyla karşınızdayım. Şunu fark ettim. 10 gündür duyuru videosundan sonra hiç video çekmemişim. Bunun nedeni anneannemde tatil yapmamdı. Anneannemde bir 10 günlük bir tatil yaptım. Şu an evime döndüm ve videolarımı çekmeye devam ediyorum. Arkadaşlar benim de bir arkadaşım var. Naruto editleri paylaşıyor. Anime editleri. Ve arkadaşlar kendine bir oyun kanalı açtı. Eğer onun kanalını bulup abone olmak isterseniz ki güzel videoları da var. Shadow Gamer yazıp, ay pardon arkadaşlar, Shadow Gamer yazmıyoruz. Benim neydi lan? Bir tane videom vardı. Dayanamadım bir daha çekiyorum videosunu. Çekiyoruz. Ay yorumlarına bakıyoruz. Orada Shadow Gamer diye bir YouTuber var arkadaşlar. Sonunda da Türk bayrağı var. Onun kanalını çok istiyorum arkadaşlar abone olmanızı. Kardeşim gibi sevdiğim bir insan yani. Şimdi arkadaşlar EOS oynayacağız. Hadi lan. Oyunun ilk karakteriyle normalde. Hadi. Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar APK indirdim. Benim arkadaşım da ES çekmişti ve direkt kaçmıştı. Bakalım devam. Yakında da arkadaşlar onunla beraber bir çok oyunculu bir korku oyunu çekeceğiz. Oyunun adını şu an vermeyeceğim. Da izlerseniz videoyu görürsünüz zaten ama büyük ihtimal onu da bir haftaya iki haftaya çekeriz diye düşünüyorum. Koş koş Haso. Bu ne? Nerede o? Göz al. Göz al. Göz. Heh. Şu gözü de al. Tamam, güzel. Devam. Arkadaşlar bu videoda sesim biraz böyle sanki daha ince bir çocuk sesiymiş gibi gelebilir. O konuda kusura bakmayın. <laughs> Vallahi sesim bir değişiyor, bir doğru oluyor, bir kısa ince oluyor, bir kalın oluyor. Belli olmuyor benim ses. Neyse. Oğlum vallahi ya çok seviyorum o arkadaşım. Kardeşim gibi vallahi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmanız benim için cidden çocukluk hayalimi, yani çok ünlü bir YouTuber olmanın ilk adımlarından biri. Sizin bir abone bile benim için çok değerli, inanın bana. Şimdi devam ediyorum. Kimse bunu abone dilenme gibi anlamasın. Sadece sizden bir şey istiyorum yani. Düşünsenize şimdi siz annenizden su isteseniz bu dilenmek mi oluyor? Hayır. Ben sadece sizden kanalıma abone olmanızı ve benim videolarımı takip etmenizi istiyorum. Yani abone olmak da çok zor bir şey değil yani. Bir tuşa basıyorsunuz sonuçta. Hadi desem böyle 50 tane işlem gerektirecek bir şey tamam o zaman ama değil. Yani abone olursanız sevinirim diyelim ve videoya devam edelim.
Oğlum çok stres var ya bu ES. Harbi çok stres yapan bir oyun. Daha şu ana kadar hiç canavarla karşılaşmadık. İnşallah da karşılaşmayız. Aha. Bak bak çakallara bak. Ben bu oyunda kese toplumu konusunda proyum. Bayağı iyi oynuyorum. Ama benden daha iyi oynayan biri vardır. O da Emirhan Kuri. Vallahi arkadaşlar onu da çok seviyorum. O da umarım kanalıma abone olur. Buradan ona da selamlar olsun. Trabzonluyum. Zaten ona da Trabzonlu olduğu için selam gönderiyoruz. Nerede lan bu? Aa, orta katta. Ah, dur. Ah, geliyor, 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 geliyor. Gelme. Gel lan. Hop. Kaçarım. Buraya girmeyi unutmuşum ben. Ama konuşmaktan biraz boğazım ağrıdı. Bir iki dakika konuşmayacağım. Hop. Girdim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Anneannem beni çağırdı. Bugün anneannem bizde kalıyor. Hop. Şöyle şuraları bir açalım. Şuraları da açalım. Printer'dan gözümüzü basalım. <laughs> Vallahi arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Abone olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Nerede? Alt katta, tamam. Bu bana lootlamak için buraya zaman verir. Umarım iyice lootlayacak zamanı bulurum. Bunlar ne için? Ne bileyim. Göz var şurada. Bu arada arkadaşlar oyunun sesleri kısık mı lan? Harbi oğlum kim oyunun seslerini full kıstı bu arada? Ben şimdi fark ediyorum ha, oyunun sesleri neredeyse gelmiyor. Aa doğru, ben kısmıştım. Çünkü sesim canavar gelince bulanık geliyordu. Dur kısalım o zaman. Neyse arkadaşlar bir süre böyle idare edeceğiz. Şu kadar bir şey açsak bir şey olmaz herhalde ya. Vallahi ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama ya sesimin bulanık gelmemesi için böyle yapıyorum. Yoksa inanın bana ben de böyle kısık bir sesle çekmeyi istemem yani. Sizi bu şekilde sesten mahcup bırakmak istemem.
Aha. Aha, kaçıyoruz. Dur dur. Ne olur istediğim yere ışınla beni. Harbi istediğim yere. Kaçtım. Hadi tam kaç yazdı, kaçtık ha. Evet arkadaşlar, bugünlük ES videomuz bu kadar olsun. En iyi süremiz 3 dakika 52 saniyeymiş. Şu an biz 5 dakika 26 saniyede kaçtık ve o zaman videomuz burada bitse mi acaba ya? Bence de bitmişsin. Hadi arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay. Umarım yaz tatiliniz iyi geçer. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Shadow Gamer'a abone olun lütfen ve hoşça kalın.